Karalar'a aslında Zeydan Bey tutuklandı ama burada bu kelepçe halkın iradesine vuruldu. Bu kelepçe demokrasiye vuruldu. Bu kelepçe hukuk devletine vuruldu. Biz bunlara asla ve asla boyun eğmeyeceğiz değerli kardeşlerim. Bugün buraya Zeydan Karalar için halk toplandı. Bugün burada milyonların onuru, kentlerin özgürlüğü, ülkemizin geleceği için toplandınız. Bugün burada tutuklanan sadece bir belediye başkanı değil, bugün tutuklanan bir halkın iradesidir. Bir sandık zaferi tutuklandı bugün. Bugün vicdan tutuklandı. Bugün burada verdiğimiz mücadele bir onur mücadelesidir. Zeydan Karalar'dan ihaleci çıkmaz. Zeydan Karalar'dan rüşvetçi çıkmaz. Çıksa çıksa onur çıkar, onur. Biz burada asla ve asla susmayacağız. Mücadele daha yeni başladı. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Şunu bilsinler. Ne bunların baskıları, ne gözaltıları, ne tutuklamaları bizi yıldıramaz, yıldıramaz. Silivri'den ötesi var mı? Yok, yok, yok. Onun için Zeydan Karalar Adana halkının oylarıyla seçilmiş, belediyeciliğiyle örnek olmuş bir halk adamıdır. Bir onur insanıdır Zeydan Karalar. Zeydan Karalar ne çaldı, ne çaldırttı, ne yandaşa hizmet etti, ne de saraya biat etti. O saraya diz çökmedi. O tam tersine israfı bitirdi. Halkını gözetti, rantı durdurdu, hizmeti büyüttü. Yandaşlara değil, yetimin hakkına sahip çıktı Zeydanlar. Zeydan Karalar halkçı duruşuyla, halkçı duruşu yüzünden tutuklandı. Bu bir yargı değil, bu bir siyasi intikamdır. Bu karara bir yargı kararı demey, demeyiz buna.
Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar Bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz.
Siyasi iktidar seçimle kazanamadıkları yer, yerleri yargıyla gasp etmeye çalışıyorlar. Bu Cumhuriyet Halk Partili belediyelere yapılan darbe girişimidir. Açık ve nettir. Hodri meydan diyoruz. Seçimse seçim, demokrasi ise demokrasi, sandıksa sandık diyoruz. Artık yüzde yirmi dokuz oya düşmüş A K P'nin genel başkanı o koltukta oturamaz. O koltukta oturamaz. Artık yüzde yirmi dokuzla bu iktidar gayrimeşrudur.
Hesap verecek, gün gelecek, hesap verecek. A K P halka hesap verecek, gün gelecek.
Tüm seksen altı milyon insanımız şunu bilsin. Tüm dünya ülkeleri şunu bilsin. Türkiye'de yapılan Cumhuriyet Halk Partisi'ne karşı bir mücadeledir. Yolsuzlukla mücadele değildir. Yolsuzluğu mu arıyorlar? on yedi yirmi beş yıldaki dört tane bakanı duruyor, dört tane bakanı. Yolsuzluk mu arıyorlar? Melih Gökçek'ten başlayın. Yolsuzluk mu arıyorlar? İstanbul Belediye Başkanı'nı, A K P'li Belediye Başkanı'nı görevden aldılar. Yolsuzluk mu arıyorlar? Düzce Belediye Başkanı'nı görevden aldılar. Yolsuzluk mu arıyorlar? Balıkesir A K P Belediye Başkanı'nı görevden aldılar. Başlasınlar bakalım yolsuzlukla mücadeleye. Bunun adı açık ve net, düpedüz Cumhuriyet Halk Partisi ile mücadeledir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tasfiye girişimidir. Bu yolsuzlukla mücadele değil. Onun için bunların karşısında seksen altı milyon olarak faşizme karşı omuz omuza. Bunların yok. Tayyip Bey, bakın halk ne diyor? Ben mikrofonu halka veriyorum. Halk tekrar talebini söylüyor.
Evet, halk getirdiği gibi götürmesini de bilir. Herkes bunu böyle bilsin. Halk getirdiği gibi de götürmesini bilir. Burada, burada sözde yolsuzlukla mücadele ettiklerini söylüyorlar. Bunların maskesi düştü, düştü. Bunların maskesi düştü. Artık kimse
Hırsız, katil, A K P! Hırsız, katil, A K P! Hırsız, katil, A K P!
Artık, artık kimse bunların tiyatrosuna inanmıyor. Oynanan bir tiyatrodur artık, tiyatro. Tiyatroya kurban olsunlar. Tiyatro bir sanattır. Tiyatro halkı uyandırır. Bunlarınki tiyatroda değil. Halk bunların gerçek yüzünü gördü. Ayakkabı kutularını, ayakkabı kutuları ayak kollarını sallıyor. Nerede ayakkabı kutuları? on yedi yirmi beş unutulmadı. Saraya yakın olanlar, saraya yakın olanlar dokunulmaz oldu. Halkçı olan belediye başkanlarımız tutuklandı. Peki bu nasıl adalet? Bu nasıl hukuk? Bu nasıl idare yapısı? Bu nasıl devlet anlayışı? Aslında ortada bir devlet anlayışı değil, partileşen bir devlet var. Biz bu partileşen bu devleti yeniden inşa edeceğiz, yeniden. Yeniden adaletle buluşturacağız. Yeniden hukukla buluşturacağız. Yeniden demokrasiyle buluşturacağız. Yeniden özgürlüklerle buluşturacağız bu devleti biz.
Tam bağımsız Türkiye, Atatürk'ten denize. Tam bağımsız Türkiye, Atatürk'ten denize. Tam bağımsız Türkiye, Atatürk'ten denize.
Buradan, buradan açıkça şunu söylüyoruz. Zeydan Karalar tutuklandıysa halkın iradesi gasp edilmiştir. Esaret altındadır. Adana'nın değil, Türkiye'nin dört bir yanından bu hissedilecektir artık. Ama halk susmaz, halk biat etmez. Ve çünkü biz ülkenin cumhuriyetçileri
Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça
Biz Türkiye'nin sosyal demokratları, ülkenin seksen altı milyon insanıyla birlikte muhafaza sosyal demokratlar, sol sosyal demokratlar, kendini sosyal demokrat hisseden seksen altı milyonumuzun tamamı, burada parti marti yok. Burada adaletten yana olanlar, adalet karşıtı olanlar, demokrasiden yana olanlar, demokrasi karşıtı olanlar, hukuk devletinden yana olanlar, hukuk devleti karşıtı olanların duruşu var şu anda, duruşu. Biz hukuk devletinden yana olanları, demokrasiden yana olanları, adaletten yana olanlarla birlikte yol yürümek istiyoruz. Ülkeyi düzlüğe çıkarmak istiyoruz. Aslında herkes şunu bilsin. Burada bizim önümüzde duran güçlü bir lider var. Bu güçlü liderin adını söyleyeceğim size. Burada Zeydan Karalar'ın tutuklanması mesajı Ekrem İmamoğlu'na mesaj veriliyor. Ekrem İmamoğlu'na. Burada verilen mesaj Ekrem İmamoğlu'na mesajdır bu. Önümüzde duran bu güçlü liderin adı
Cumhurbaşkanı İmamoğlu. Cumhurbaşkanı İmamoğlu. Cumhurbaşkanı İmamoğlu.
Türkiye'nin umudu olan, lider olan Ekrem İmamoğlu'yla yarışamıyor. Yarıştan korkuyor. Sandığı getiremiyor. Eğer Ekrem İmamoğlu aday olmamış olsaydı ne Ekrem İmamoğlu'nun diploması iptal edilirdi, ne Ekrem İmamoğlu cezaevine konulurdu, ne Zeydan Bey bugün tutuklanırdı. Onun için biz bunları biliyoruz. Bunların hedefini biliyoruz. Bunların asıl hedefi değişim, dönüşüm talebini bastırmaktır. Biz değişimi, dönüşümü halk istiyor. Artık bu kaçınılmaz bir durumdur. Bu yasaklara karşı, bu sahip, sandığa biz sahip çıkacağız. Bunlar üç şeyle geldiler değerli başkanım. Yolsuzlukla gelen A K P paçalarına kadar yolsuzluğa bulaştılar. Paçalarına kadar yasakları kaldırdı, kaldıracağız dediler. Her tarafta yasaklar var.
Yoksulluğu bitireceğiz dediler. Ülke geçmişe göre daha yoksul bir vaziyette. Onun için buradan şunu söylüyoruz. Ekrem'i tutuklamakla, Zeydan'ı tutuklamakla bu yürüyüşün duracağını düşünüyorsanızsa yanılıyorsunuz, yanılıyorsunuz. Tutuklamalar, tutuklamalar, Tutuk, tutuklamalarla, fezlekelerle gözdağı veremezsiniz. Sizden korkan sizin gibi olsun. Açık ve net söylüyoruz burada. Bugün Bugün, bugün susarsak hiçbirimizin özgürlükleri güvencede değil. Zeydan Karalar'ın tutuklandığı bir düzende demokrasi yoktur. Zeydan Karalar'ın tutuklandığı bir düzende hukuk yoktur. Seçim yoktur. Adalet yoktur. Onun için bu ülkeyi böyle babaların çiftliği gibi yönetmeye asla ve asla izin vermeyeceğiz. Onun için sözlerimi burada bitiriyorum. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Geldiğiniz için, sahip çıktığınız için hepinize teşekkürler, saygılar.